Ürdün'ün en kutsal yerlerinde
Hayallerimize dokunmaya devam ediyoruz.
devam ediyoruz. İlk ziyaret yerimiz Ürdün ötesinde Bethany Vaftiz Sitesi. 1967'ye kadar Batı Şeria ve Kudüs Ürdün topraklarındaymış. İsrail ile Arap ülkeleri Mısır, Ürdün ve Suriye arasında yaşanan 6 gün savaşları sonrası Ürdün bu toprakları Jordan Nehri'ne kadar kaybetmiş. Nehir İsrail-Ürdün sınırını oluşturmuş.
Nehrin bir tarafı Ürdün, diğer tarafı İsrail.
Sonuç olarak sınıra mayınlar döşenmiş. 27 yıl sonra 1994'te imzalanan İsrail-Ürdün Barış Anlaşması sonrasında mayınlardan arındırılmış, arkeolojik çalışmalar başlamış, bölge sit ve haç alanı ilan edilmiş. Kutsal alan askeri bölge içinde olduğu için serbest dolaşım yok. Aracınızı otoparka bırakıp rehberin sizi almasını bekliyorsunuz. Servis aracı rehberle birlikte gelip sizi gezdiriyor.
Her yeri ince ince anlatıyor.
Bölgede iki kutsal alan bulunuyor. Birincisi söylediğim gibi vaftiz alanı, diğeri ise İlyas Tepesi. Hazreti Musa'dan sonra gelen Hazreti İlyas'ın hikayesi şöyle. Putperest İsrailoğullarını hak dinine davet eden Hazreti İlyas yıllarca uğraştığı halde onları ikna edemez. Tanrı'ya canını alması için yalvarır. Sonunda Jordan Nehri'nin kıyısındaki tepede duaları kabul olur. Tanrı tarafından kendisine gönderilen ateşten ata binerek buradan göğe, cennete yükselir. İşte buraya İlyas Tepesi deniyor. Manastır kalıntıları, kiliseler falan varmış. Maalesef ziyarete kapalı. Rehber yılda bir kere Epifani Bayramı'nda ziyarete açıldığını söyledi. Yanına yaklaşıp bir kare fotoğraf bile çekemedik.
Aracın içinde uzaktan baka kaldık.
Jordan Nehri'nin kenarında kiliseler ve haç şeklinde vaftiz havuzları bulunuyor.
Kutsal nehir olarak belirtilen Ürdün ya da Jordan Nehri'nin eski hali ve dere yatağını görüyoruz ve şu andaki akan su. Şu anda Hazreti İsa'nın vaftiz olduğu yerdeyiz. Hatta Hristiyanlığın ilk başladığı yer olarak da kabul ediyorlar. Eskiden buradan geçen nehrin adını Jordan olarak söylüyorlarmış. Daha sonra bu ülkenin adı Jordan'a dönmüş. Nehir buradan geçiyormuş. Fakat İsrail Golan Tepelerindeki üç kaynağın suyunu kendine doğru çevirdiği için, buraya doğru su gelmediği için su bu artık buraya gelmiyormuş. Şu anda gördüğünüz nokta Hazreti İsa'nın Hazreti Yahya tarafından vaftiz edildiği ilk nokta. 4 tane sütun ve o zamandan kalan merdivenleri aşağıda görebiliyoruz.
Vaftiz kelime anlamı olarak suya batırmak demekmiş. Arapçada da aynı anlama gelen el maghtas kullanılıyormuş. İsa'nın vaftizini kutlamak, günahlarından arınmak için her sene 6 Ocak Epifani Bayramı'nda buraya binlerce kişi geliyormuş. Normal zamanda da beyaz giysiler içindeki hacılar nehre girip vaftiz oluyorlarmış. Ama maalesef biz rastlamadık. 5. yüzyılda yapılan St. John Kilisesi o kadar bakımlı ki adamlar söylemese yeni sanırsınız. Kilisenin bahçesinden çıkarılan
Tahminen bir din adamının
kemikleri ise kutsal sayılıp özel bir kutuda saklanıyor.
Grek Ortodoks Kilisesi'ndeyiz. Buradaki en önemli eserler Roma ve Bizans dönemi çanak çömlek. Roma dönemi olan bunlar, Bizans dönemi olan bunlar. Bunlar el yapımı, bunlar makinayla yapılmış. Daha sonra arkada cam eserler var. Bir de bunlar çok değerliymiş. Bunlar da yine el işçiliği. Bizim müzelerimizde çok sık rastladığımız şeyler. Müzedeki diğer eserler daha güncel.
Burasını bitirdikten sonra yolumuzun üzerinde yine bir kutsal mekan var.
Nebo Dağı'na hoş geldiniz. Hep birlikte Nebo Dağı'nı gezmeye başlayalım. Nebo Dağı, Tevrat'ta adı geçen bir dağ. Hazreti Musa'ya buradan kutsal toprakların gösterildiği ilk yer olarak geçiyormuş. Şurada Ölü Deniz, karşı tarafta şu anda İsrail, hemen şu tepelerin arkası Kudüs, Golan Tepeleri ve pek çok yer burada Jordan Nehri'nin aktığı yeşillikleri de uzaktan görebiliyoruz. Siyaga Manastırı zaman içinde çok büyük değişiklikler yaşamış. Keşişlerin yaşadığı küçük odacıklar gözüküyor. Daha sonra da büyük manastır tekrardan inşa edilmiş. Bu gördüğünüz kocaman taş Bizans döneminde buradaki manastırın kapısında kullanılıyormuş. Manastır kapısı yani anlayacağınız. Bir inanışa göre de Hazreti Musa burada vefat etmiş. Buraya defnedilmiş. Yeri kaybolmasın diye de üstüne bir kilise inşa edilmiş. Bunlar ondan kalan kilise. İçeride de çok güzel ve değerli mozaikler var.
Kilisede bir sürpriz bizi karşıladı. Güney Amerikalı hacı grubu içeride özel bir ayin yapıyordu.
Yüzsüz yılan heykeli İtalyan bir heykeltıraş tarafından yapılmış. Hz. Musa'nın halkına kendisini siper edip yaptıkları yanlışlardan dolayı onları korumaya çalışmasını ifade ediyormuş. Aynı zamanda Hristiyanlar için de bu motif kullanılıyor. Hz. İsa da Kudüs'e hacca giderken bu yol üzerinden geçmiş. Hristiyan hacılar da buradan tekrar geçiyorlar. Onlar için de kutsal bir mekan.
Papa II. Jean Paul'ün 2000 yılında 20.000 kişinin katılımı ile gerçekleşen ayinin anısına yapılmış. Yüzsüz yılanın hikayesi ise şöyle. Hazreti Musa kavmini Hazreti Harun'a emanet edip gitmiş. 40 yıl sonra döndüğünde kavminin altın bir buzağıya taptığını görmüş. Onları tekrar dine davet edip ikna etmek için uğraşmış. Ancak başaramamış. Bunun üzerine kavmi için Tanrı'dan af dilerken elindeki asayı fırlatmış. Asa toprağa saplanmış ve üzerine yılanlar dolanmış. Bu heykelin de rivayetteki asanın saplandığı yere dikildiği kabul ediliyor.
Burası yanılmıyorsam bir kilise tabanından çıkartılmış mozaikler. İrili ufaklı olarak yapılmışlar ama bazı insan yüzlerinde o kadar ince detaylar var ki çok çok minik parçalardan oluşturulmuş. Hatta neredeyse gölge bile vermişler. Şu kuşun gözünde mesela aynı detay var. Burası küçük bir müze. Etrafta bulunan kiliselerden çıkartılan mozaikler sergileniyor yine.
Çok fazla bir şey kalmamış.
İki kutsal mekanımızı da bitirdik. Gelecek videomuzda Ürdün'ün en güzel şehirlerinden biri olan buluşmak üzere.
Madeba'da
Hayallerinize dokunmanız dileğiyle.
hayallerinize dokunmanız dileğiyle.